Selam Büyük Galatasaray ailesi, yine nefes kesen bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Taraftarın kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz 1905 beğeni olsun. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Galatasaray'da bu sezon ilk 11'deki yerini kaybeden Kaan Ayhan transfer döneminde Körfez kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. Edinilen bilgilere göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden Dubai merkezli bir kulüp milli futbolcunun durumunu yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılılarda Okan Buruk'un rotasyon tercihlerinde geri planda kalan Kaan Ayhan'ın Ocak ayı itibariyle geleceği yeniden şekillenebilir. Galatasaray yönetimi şu an için resmi bir teklif almadı ancak Dubai temsilcisinin sözlü olarak 5 milyon euroluk teklif verdiği gelen bilgiler arasında. Kaan Ayhan'ın da hem maddi yönden tatmin olacağı hem de daha fazla süre bulabileceği bir takımda oynamaya sıcak baktığı iddia edildi. 31 yaşındaki milli futbolcu hem savunmanın ortasında hem orta sahada hem de sağ bekte görev alabiliyor. Galatasaray Bayern Münih forması giyen eski oyuncusu Sacha Boey'dan vazgeçmiyor. Sky'da yer alan habere göre Bayern Münih Fransız futbolcuyla devre arasında yollarını ayırmak istiyor ve Sacha Boey'dan 15 milyon euroya yakın bir bonservis geliri bekliyor. Kariyerine üst düzey bir kulüpte devam etmek isteyen 26 yaşındaki futbolcu şu ana kadar birçok teklifi geri çevirdi. Sacha Boey ile Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace'la ilgileniyor. Ancak bu transfer için somut bir gelişme yok. Sarı Kırmızılılar Sacha Boey'un Bayern Münih'teki durumunu yakından takip ediyor. Boey'u bonservisiyle elinden çıkarmak isteyen Bayern Münih, Fransız futbolcu için devre arasında zorunlu satın alma opsiyonlu kiralık transferine de sıcak bakıyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olarak gösterilen Sacha Boey'un Bayern Münih'le olan kontratı 2028 yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'ın sağ bek arayışında bu kez rotasını İsveç'e çevirdiği iddia edildi. İsveç basınından Sportbladet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Hammarby forması giyen 20 yaşındaki sağ bek Hampus Skoglund için 4 milyon euroluk bir teklif sundu. Genç oyuncu dinamizmi ve önde baskıya yatkın oyun tarzıyla dikkat çekiyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat beki pozisyonlarında görev yapabilen Skoglund'un hem dörtlü savunma hem de üçlü sistemde kullanılabilecek esnek bir oyuncu profiline sahip olduğu belirtiliyor. Genç futbolcu bu sezon takımına 3 asistlik katkı sağladı. Skoglund'un istikrarlı performansı dikkat çekerken bu transferin Galatasaray adına hemen katkıdan çok geleceğe yatırım amacı taşıdığı vurgulanıyor. Transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray stoperde önemli bir ismi listeye ekledi. Sarı Kırmızılılar Rusya'nın Zenit takımında oynayan Brezilyalı savunmacı Nino'yu istiyor. 28 yaşındaki stoper için transfer döneminde harekete geçilmesi bekleniyor. Zenit'le sözleşmesi Haziran 2028'de sona erecek olan tecrübeli futbolcunun piyasa değeri 10 milyon euro olarak gösteriliyor. İspanya'da yayın yapan Fichajes'in haberine göre Galatasaray'ın Nino'yu yakından takip ettiği ve Zenit'e resmi teklifte bulunmaya hazırlandığı öğrenildi.
Ocak 2024'te Brezilya'nın Fluminense takımından Rus kulübüne 5 milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer edilen Nino artık Avrupa kupalarında oynamak istiyor. Rus kulüplerinin UEFA organizasyonlarında yer alamamasından dolayı sıkıntı yaşayan sambacı stoper bu nedenle Galatasaray'da oynama fikrine çok sıcak bakıyor. Kariyerinde önemli başarılara imza atan Nino, Fluminense ile 2023'te Güney Amerika'nın kulüpler bazında bir numaralı turnuvası olan Copa Libertadores'i kazanarak dikkat çekmişti. Brezilyalı stoper ayrıca ülkesiyle de 2021'de yapılan Tokyo'daki olimpiyat oyunlarında futbol dalında birinci olup altın madalya kazandı. Güçlü fiziği ve 1.88'lik boyuyla öne çıkan Nino, hava toplarındaki hakimiyetiyle tanınıyor. Brezilyalı stoper duran toplarda uzun boyunun avantajlarını kullanırken savunmada da hava toplarında etkili oluyor. Galatasaray orta saha rotasyonunu genişletmek adına Premier Lig'de top koşturan Janelt'i radarına aldı. Brentford'da forma giyen Alman oyuncunun ön libero ve merkez orta sahanın yanı sıra sol bek olarak da oynayabilmesi Janelt'i Galatasaray açısından daha cazip bir hedef haline getiriyor. Kariyerinde Leipzig, Bochum ve Brentford gibi takımlarda forma giyen Vitaly Janelt, uygun maliyeti ve tam bir rotasyon oyuncusu olması nedeniyle Galatasaray Teknik Heyeti tarafından onay almış durumda. Bundesliga temsilcisi Eintracht Frankfurt'un da yakından takip ettiği Janelt, Galatasaray'da forma giymeye oldukça sıcak bakıyor. Almanya alt yaş milli takımlarında birçok kez forma giyen 27 yaşındaki futbolcu, A milli takım formasını ise hiç giymedi. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro olan Janelt'in takımıyla olan sözleşmesi 2026 yazında sona erecek. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar bu kez gözünü yeni bir isme dikti. Cimbom son olarak Arjantin ekibi Independiente forması giyen Felipe Loyola'yı radarına aldı. Galatasaray cephesinin 24 yaşındaki orta saha oyuncusuyla temaslara başladığı öğrenildi. Şili ve Arjantin basınında yer alan haberlere göre Galatasaray'ın ilgisi Independiente cephesinde tedirginlik yaratsa da kulüp sarı kırmızılılardan gelecek cazip bir teklifi değerlendirebilir. Merkez orta saha bölgesinin yanı sıra sağ bekte de forma giyebilen Şilili Yıldız, 2025 yılında kulübüyle 34 maça çıkıp 7 gol 4 asiste imza attı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, İspanyol devi Atletico Madrid'in yıldız ismine talip oldu. Victor Osimhen, Leroy Sané ve İlkay Gündoğan gibi yıldız futbolcuların ardından Galatasaray dünya futbolunda gündem olacak bir isimle daha ilgileniyor. Sarı Kırmızılıların hedefinde bu kez Fransız süperstar Antoine Griezmann var. Fransız basınında Osimhen, Icardi, Sané ve İlkay Gündoğan gibi dünyaca ünlü futbolcuların takımda olmasının Griezmann'ın Galatasaray'a transferi konusunda büyük avantaj sağlayacağı belirtildi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid ve futbolcuyla ara transfer döneminde görüşmelere başlayacağı aktarılan haberde dünyaca ünlü Fransız futbolcunun Atletico Madrid'le 2027'ye kadar sözleşmesi bulunduğu da aktarıldı. Griezmann'ın piyasa değeri ise 11 milyon euro civarında. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, zorlu sezonda kadroda yaşanan sakatlık ve cezaları da düşünerek transfer döneminde en az 3 takviye talep etti. Hedeflerini büyüten Sarı Kırmızılı yönetim listedeki isimlerle tek tek temasa geçecek.
Bunların başında da yaz transfer döneminin son günlerinde transferi için uğraşılan ancak Inter yönetiminin yüksek bonservis talebi nedeniyle rafa kalkan Hakan Çalhanoğlu yer alıyor. Her fırsatta çocukluk aşkı Galatasaray'da forma giymek istediğini belirterek topu yönetime atan milli futbolcu, kulüplerin anlaşması durumunda Türkiye'ye gelmek istiyor. Hakan için yeniden devreye giren yönetim, Inter'in daha önce talep ettiği 20-25 milyon euroluk bedeli 15 milyon euro seviyesine düşürmeye çalışacak. Galatasaray yönetimi bunu başarırsa transfer noktalanacak. Galatasaray Ocak ayı transfer dönemi için şimdiden planlarını hazırlıyor. Sarı Kırmızılılar savunmaya kesinlikle bir takviye yapmayı hedefliyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'da ilk hedef İsviçre'nin Basel takımında oynayan genç stoper Jonas Adjetey oldu. Ganalı savunmacıyı yaz transfer döneminde de takip eden Sarı Kırmızılılar ara transfer döneminde hemen harekete geçecek. Wilfried Singo'nun performansından çok memnun kalan ve Singo gibi gelecek vadeden bir yıldız arayan Galatasaray, Adjetey'i yakından izliyor. Gana milli takımında da yer alan Adjetey'in Basel'le sözleşmesi Haziran 2027'de sona erecek. Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan Adjetey'in güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro olarak gösteriliyor. Basel altyapısından çıkan ve Ağustos 2022'den beri İsviçre ekibinin A takımında oynayan Ganalı futbolcu daha önce farklı bir kulübe transfer olmadı. Jonas Adjetey genel olarak savunmanın merkezinde oynasa da zaman zaman sağ bekte görev alabiliyor.